Kemal Sakaroğlu, Ökkeş Kavak, Ahmet İnal, Ali Nur.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı olarak Gaziantep ilçelerinde yer alan iklim koşulları ve toprak yapısına uygun şekilde dağıtılmak üzere yirmi beş bin adet zeytin fidanı, yirmi beş bin adet badem fidanı, on bin adet kiraz, kiraz fidanı yüzde elli hibe, yüzde elli çiftçi katkı paylı dağıtımı hakkında. Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif kararı olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği, birliğiyle kabul edilmiştir. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı olarak Gaziantep ilçelerinde bir milyon adet dolmalık Antep biberi, beş yüz elli bin adet dolmalık patlıcan, dört yüz bin adet domates, elli bin adet Nizip patlıcanının Türkiye Tarım Kredi Kooperatifinden alınarak yüzde altmış hibe, yüzde kırk çiftçi katkı paylı dağıtım hakkında maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı tarafından yerel ajanslar, yerel kaynaklar, kurum ve kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları ve dış kaynaklı projelerin ortaklık protokollerinin imzalanması için Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e yetki verilmesi hakkında maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı'nın iki bin yirmi iki yılı Gastronomi ve Tarımsal Eğitim Merkezi'nde sertifikalı fidan üretimi kapsamında ürettiğimiz Antep fıstığı, nar, zeytin, bağ ve incir fidanlarının piyasa değeri araştırılarak yüzde elli hibe, yüzde elli çiftçi katkı paylı dağıtım hakkında maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı tarafından Güneydoğu Anadolu Projesi Bölgesi Kalkınma İdaresi Başkanlığı'na sunulan ve onaylanan Mobil Analiz Laboratuvarı ve Toprak Tarama Sistemi Projesi kapsamında yüzde altmış hibe desteği alınacak olan Mobil Analiz Laboratuvarı ve Toprak Tarama Sistemi Projesi'nin toplam maliyeti üç milyon sekiz yüz altmış bir bin altı yüz T L olup yüzde altmış hibe tutarı olan iki milyon yüz seksen dört bin T L Güneydoğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından proje hesabı, hesabına yatırılmış, geriye kalan yüzde kırk katkı payı tutarı olan bir milyon dört yüz doksan yedi bin altı yüz T L'nin daire başkanlığı bütçesinden karşılanması hakkında maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. üç sıfır iki iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on beşte yapmak üzere toplantıyı kapatıyorum. Saygılar.